Herkese iyi akşamlar. Kim Bildi özel Pop Quiz bölümüne hoş geldiniz. Böyle arada pop quizler yapacağız. Çok kısa kısa. Çok derin analizler, yorumlamalar olmadan hemen belli soruları güncel olaylarla ilgili pop quizler yapacağız. Buna kazananı belli olduğunda genelde haftalık değil daha uzun süreli olabilir pop quizler ya da günlük olabilir. Kazananı bir puan alacak o hafta için bonus olarak. Diyelim bu haftaki pop quizimiz NBA playoff'ları ile ilgili playoff skorlarını tahmin edeceğiz. Hemen kısa kısa tahminlerimizi geçiyoruz direkt. Analizi detaylı olarak NBA programımızda bulabilirsiniz. Cleveland Miami Heat eşleşmesi var. Ben Miami Heat'in bir maç kazanacağını düşünüyorum. Süpürülmeyeceğini düşünüyorum. Cleveland 4, Miami Heat 1 diyorum. Boston Celtics, Orlando Magic. Burada işte bir süpürme bekliyorum. Boston Celtics'in 4-0'la geçmesini bekliyorum. New York Knicks, Detroit Pistons. Burada Detroit'in bir sürpriz yapmasını, alt sıradan geliyor olmasına rağmen New York Knicks'i 4-2 geçeceğini öngördüm. Indiana Pacers, Milwaukee 4-3 kafa kafaya bir seriyi Indiana Pacers 4-3 götürecek diye düşünüyorum. OKC Memphis bir süpürme de burada bekliyorum. OKC'den 4-0 elemesini bekliyorum. Rockets Warriors maçı, Rockets yine kafa kafaya bir seride 4-3 kazanır diyorum. Lakers Timberwolves maçında Lakers'ı 4-2 favori görüyorum. Ve de son olarak Denver Nuggets LA Clippers'ta LA Clippers'ın zor geçen seriyi 4-3 kazanıp sürpriz yapacağını tahmin ediyorum diyelim. Bakalım diğer arkadaşlar da ne tahminlerde bulunmuş. Yeniden görüşmek üzere.
Evet, bugün turist olarak bulunduğum İstanbul'dan bildiriyorum. Göztepe 60. Yıl Parkı'ndan. Zaten konuşacağız. Çok kısa hemen tahminlerimi, playoff tahminlerimi söyleyeyim. Bugün belli oldu. Doğudan başlayalım. Cleveland, Miami 4-2 diyorum ben. Biraz Miami zorlar. Boston, Orlando 4-0 diyeceğim ben. New York, Detroit. Detroit herkes çok yükseliyor ama bu işler öyle kolay değil. 4-2 New York diyorum ben bu seride. Indiana Milwaukee en zor eşleşme doğudaki.
4-3 diyeceğim. 4-3 Milwaukee diyorum. Batı'ya geçince Oklahoma Memphis'le eşleşti. Memphis Dallas'ı yendi play'inde. Ben Dallas çıkar diye düşünüyorum ama olmadı. SGA'mızın takımı OKC 4-1, yani bir tane Memphis alır diye düşünüyorum. Houston Golden State aşırı zor bir seri. Yani 4-3 diyeceğim ben. 4-3 Golden State. Zaten konuşuruz. Lakers Minnesota da bayağı zor. Yani Batı çok daha zor seriler var Doğu'ya göre. 4-3, pardon, 4-2 Lakers diyorum. 4-2. Ve en zor seri Denver Clippers. Bilmiyorum yani en zor seri olabilir bu 8 eşleşmedeki. 4 4-3 4-3 Clippers diyorum.
Herkese merhaba. Bildiğiniz gibi playoff'lar artık başlıyor. Ben de sizle tahminlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle Batı'dan başlayayım. Oklahoma Memphis eşleşmesi 4-2 Oklahoma kazanır diyorum. İkinci eşleşme Houston Golden State eşleşmesi. Aynı şekilde 4-2 Houston'ın kazanacağını düşünüyorum. Serinin en zor eşleşmesi diyebileceğim. Yani biraz tahminde zorlandım ama Lakers Minnesota eşleşmesi, bir Minnesota hayranı olarak 4-2 Lakers'ı eleyeceklerini düşünüyorum. Son eşleşme Batı'da. Denver Clippers eşleşmesi. 4-2 Denver diyorum buna da. Yani hepsine 4-2 demiş olduk Batı'da. Şimdi Doğu'da da Cleveland Miami eşleşmesi. Cleveland 4-1 yenecek bence. İkinci eşleşmemiz Boston Orlando eşleşmesi. Bunda da Orlando bir maç alır ama Boston 4-1 kazanır diyorum. Aynı şekilde New York Detroit'te onda da 4-1 New York alır diyorum. Tek 7. maçı uzayacağını düşündüğüm ve son eşleşmemiz olan Doğu'da Indiana Milwaukee, bunda da 7. maçta Milwaukee'nin kazanıp seriyi 4-3 kazanacağına inanıyorum. Zaten eşleşmeleri haftaya daha detaylı konuşacağız. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, dünkü play-in mücadelelerinden sonra playoff belli oldu. Miami çıktı, Orlando çıktı, Golden State çıktı, Memphis çıktı. Doğudan başlayalım. Cleveland, Miami. 4-1 Cleveland diyorum. Indiana, Milwaukee. 4-2 Indiana diyorum. New York, Boston, New York, Detroit Pistons. 4-2 New York diyorum. Boston, Orlando 4-0 Boston diyorum. Batı'ya geçiyoruz.
İlk eşleşme Oklahoma City Thunder ve Memphis Grizzlies. 4-1 Oklahoma diyorum. İkincisi Houston Rockets Golden State. 4-2 Golden State diyorum. Lakers Minnesota 4-2 Minnesota diyorum. Clippers Denver Nuggets 4-3 Nuggets diyorum.
Teşekkürler.